Herkese selamlar. Nurayca Tarifler kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün içine attığım malzemeler sayesinde öyle güzel bir sos hazırlayacağız ki tavuk göğüs eti bu sosun içinde efsane bir lezzete ulaşacak. Krema kullanmadan hazırladığım nefis bir tarif, mantarlı ve soslu tavuk tarifi. Ocağa koyduğum tavanın içine beş altı yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Daha önceden bir tavuğun göğüs etini hafif büyük olacak şekilde kesip hazırladım. Tavuk etlerinin üzerine biraz karabiber serpip ısınan tavanın içinde arkalı önlü kızartıyorum. Siz tavuk etini ister küp küp ister jülyen şeklinde doğrayıp kızartabilirsiniz. Evet, tavuk etlerini arkalı önlü güzelce kızarttım. Aynı tavanın içine yemeklik doğranmış bir orta boy soğan ekleyip biraz soteliyorum. Üzerine küçük küçük doğradığım üç diş sarımsağı ekleyip biraz çeviriyorum. Sonra yine küp küp doğranmış yedi sekiz tane mantarı, küçük küçük doğradığım birer adet kırmızı ve yeşil biber ekleyip bütün malzemeyi sotelemeye devam ediyorum. Sotelenen sebzelerin üzerine bir yemek kaşığı un ekleyip bir iki dakika kavuruyorum. Un kavrulunca bir su bardağı süt ve bir su bardağı tavuk suyu ekleyip karıştırıyorum. Sonra yeteri kadar tuz ve karabiber ekliyorum. Hazırladığım bu sosun içine pişirdiğim tavuk etlerini ekleyip biraz alt üst edip çevirerek sosun etlerin her yerine gelmesini sağlıyorum. Sonra tavanın kapağını kapatıp sos koyulaşana kadar ara ara kontrol ederek yemeği pişmeye bırakıyorum. Evet, yemeğim pişti. Bu enfes sos sayesinde tavuk göğüs eti çok lezzetli oldu. Tabağa koyup servis ediyorum. Lezzetli sosundan da etlerin üzerine gezdiriyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenip kaydetmeyi ve sevdiklerinizle bu güzel tarifi paylaşmayı, gelecek yeni ve birbirinden güzel tariflerden hemen haberdar olmak için kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.